CarVisit kanalından herkese merhabalar. Bugün yeni çıkacak bir arabayla karşınızdayız. iki bin yirmi üç model Peugeot üç bin sekiz. Üçüncü nesil Peugeot üç bin sekizin görselleri de ortaya çıkmaya başladı. Bu araç iki bin yirmi üç model, e, ya iki bin yirmi üçün sonuna doğru veya iki bin yirmi dört yılının başlarında piyasada olacak diye öngörülüyor arkadaşlar. Markanın yakın zamanda ortaya çıkan diğer modellerinde rastladığımız stil öğelerini kendisinde barındıracak gibi gözüküyor. İnce ve bayağı yüksek olarak konumlanan farlarla çevrili sterilize bir ızgaraya sahip ve tabii ki Peugeot'un yeniden tasarlanan logosuyla birlikte gelecek arkadaşlar. iki bin yirmi üç model Peugeot'un üzerinde çalışmalar devam ediyor. Resimlerde gördüğünüz gibi olması bekleniyor diyelim arkadaşlar. Dış tasarımını gördünüz, bayağı heybetli duruyor. İçi de bu şekilde olması bekleniyor arkadaşlar. Taşların yerine oturmasıyla birlikte tabii ki Peugeot'un bir açıklama yapmasını bekliyoruz. Peugeot üç bin sekiz modeliyle ilgili söz konusu güç aktarma organlarıyla ilgili, yani motoruyla ilgili benzinli, şarj edilebilir, hibrit ve tamamen elektrikli aktarma organıyla sunulması bekleniyor. Bu aşamada henüz resmi bir açıklama yok arkadaşlar. Biz, e, bunu referans olarak da şu andaki mevcut üç bin sekizin hibrit olduğunu söyleyebiliriz. Ve şu andaki, e, Peugeot üç bin sekiz üç yüz dört beygir, beş yüz yirmi Newton metre tork, e, güce sahip. E, yeni üretilecek Peugeot üç bin sekizin de bu verilerin altında olacağını düşünmüyoruz arkadaşlar. Araçta en çok dikkatimizi çeken şeyin tabii ki panjurları, e, ve çamurlukların biraz daha kaba, e, özellikle arka çamurlukların biraz daha heybetli durması ve panjurun üstündeki logonun araca çok yakıştığını görüyoruz arkadaşlar. iki bin yirmi üç model Peugeot üç bin sekizin nihai tasarımı tamamlandıktan sonra arkadaşlar bununla ilgili de bir video çekeceğiz. Özellikle resmi açıklamalar yapıldıktan sonra araçla ilgili tüm detayları bir videoda, e, sizlere sunacağız. Şu anda elimizde olan görsellerle anlatacaklarımız bu kadar. Aracın tam olarak ne zaman satışa çıkacağı belli değil arkadaşlar. Ama aldığımız bilgilere göre iki bin yirmi üçün sonuna doğru veya iki bin yirmi dördün başlarında, e, tüm dünyada satışa çıkacak. CarVisit kanalında buna benzer yeni çıkacak araçlarla ilgili videolar var ve otopazarı videoları var. Bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.